Merhaba arkadaşlar, Armada Yazılım'dan Safiye Nur ben. Bugün sizinle birlikte Composer programında kendi stilimizi oluşturmayı göstereceğim. Bunun bize faydaları ne? Bir projede çalışırken kendi stilinizi düzenlemek bazen çok fazla zamanınızı alabiliyor. Bununla ilgili düzenlemeleri yapabildiğiniz bir kısmımız var. Bununla ilgili incelemeler yapacağız. Öncelikli olarak ama kendimden bahsetmek istiyorum. Armada Yazılım bünyesinde CAD Teknik Destek ve Eğitim Mühendisi olarak görev almaktayım. SOLIDWORKS, Visualize ve Composer programları için teknik destek vermekteyim. Şimdi sizinle birlikte Composer programımıza geçiş yapalım. Şimdi arkadaşlar burada bizim karşımıza çıkan stiller kısmımız mevcut. Bununla ilgili yeni bir kendimize stil oluşturacağımız zaman şuradaki ok ikonuna tıklıyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi bir Armada stili oluşturulmuş ama biz kendi yeni stilimizi oluşturacağız burada. Öncelikli olarak yeni diyoruz. Adını Armada yazılım olarak düzenliyorum ve tamam diyorum. Bu Armada yazılım bünyesinde neler yapmak istiyoruz şimdi? Genel kısmımız mevcut. Bizim burada detaylı olarak bütün özellikleri görebildiğimiz bir kısım da mevcut. Şimdi kısım kısım ilerleyelim isterseniz. Öncelikli olarak eğer sürekli olarak bir arka plan resmi kullanıyorsanız bunu ekleyebilirsiniz. Buna tıkladığınız zaman bununla ilgili düzenlemeleri yapıp arka plan fondu eklemeniz mümkün arkadaşlar. Veya bizim arka plan renginde standart olarak Composer programında bir beyaz ve mavi tonları geliyor hatırlarsanız. Bununla ilgili düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Alt rengimiz ile ilgili de düzenlemeler yapabilmemiz mümkün. Bazı düzenlemeler yapacağım sizinle birlikte şimdi. Tabii uzunca bir karşımıza görünüm düzenlemeleri kısmı geliyor.
Oluşturulan tekstlerle ilgili karşımıza çıkan özellikler var. Ekle kısmından tip, sınır ekle kısmı gibi özelliklerimiz var. Ben burada birkaç tane şey değiştireceğim. Arka planı beyaz olarak alsın. Herhangi bir ayarınız varsa bunları ekleyebilirsiniz. Işıklarla ilgili her zaman yaptığınız bir modunuz varsa ışıklandırma modunda varsayılan ışık iki ışıklı olarak gelir ama siz sürekli olarak ağır metal kullanıyorsanız veya metal veya yumuşak bir ışık kullanıyorsanız bunları da düzenleyebilirsiniz. Farklı bir seçim yapalım. Gölgelemeyi de birazcık yapsın. Bunu da aktifleştiriyorum. 12 olarak düzenliyorum. Yine alan derinliği olarak bu olduğu değerde kalsın. Tamamdır. Şimdi yazı stilinizi de değiştirebilirsiniz. Yazınız mesela siyah değil de mavi olarak kullanıyorsunuzdur. Geldim. Burada mavi seçiyorum lacivert tonlarını. Yazı tipimi değiştirmek istiyorum ve yazı boyutumu. İşte ben yazı olarak her zaman Times kullanıyorum. Dosyalarımda derseniz Times seçtik. Bununla ilgili italik de olabilir. 12 olarak belirledim. Şuradaki boyutu tekrar düzenliyorum ve 12 yapıyorum. Bu şekilde düzenlemelerimizi yaptık. Farklı farklı kendinize oluşturabilirsiniz. İşte bunu ne olarak oluşturduk? Tekrar ismini düzenleyeceğim. Armada yazılım, işte proje dosyası, işte teknik detaylar oluşturmak istiyorsanız bununla ilgili ayrı bir şablon oluşturursunuz. Bununla ilgili kopyalama yapacağım. Proje değil de bunu da artık animasyon için kullanıyorum diyelim. Animasyon için diye düzenliyorum. Ve animasyonla ilgili yapmak istediğim eklentileri gerçekleştiriyorum arkadaşlar.
Işıklarda bazı düzenlemeler yapacağım. Animasyonlarımda yumuşak bir ışık değil de gölgeli resim kullanıyorum. Zemin ızgarasını göstermesin olarak düzenliyorum. Siyah olarak gelsin. Opaklığı birazcık daha düşürmek istiyorum. Yani bu tiklemediğiniz zaman normalde stabilde neyse onu getirir. Mesela şu anda siyahmış. Eğer siz bunu değiştirmeyeceksiniz bu siyah olarak kalabilir. Ama farklı bir renk istiyorsanız bununla ilgili de düzenleme yapmanız mümkündür. Alan derinliğini etkinleştirsin animasyonlarda. Bu bizim alan derinliği dediğimiz aslında perspektiflik oluyor arkadaşlar. Yapacağım düzenlemeler bunlardı. Bunları daha sonrasında kendimize varsayılan olarak ayarlayabiliriz. Mesela biraz önce şunu oluşturmuştuk. Zaten görünüm tipinden görebiliyorsunuz oluşturduğumuz stilleri. Projede bu şekilde, animasyonda bu şekilde. Zaten görünüm üzerindeki düzenlemelerden bunu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kendi stilinizi oluşturabilirsiniz. Geldim. Kendime bir yazı metni oluşturacağım. Bununla ilgili mavi olarak değiştirmiştik. Hatırlarsanız. Stiller kısmına geliyorum. Bununla ilgili yaptığımız düzenlemeyi görmemiş şu anda ama metin olarak almıştık. Lacivert olduğu için mi acaba gözükmüyor şu anda? Gerçi animasyonda şimdi.
Evet. Gördüğünüz gibi yaptığımız düzenlemeleri aktardı. Ve burada da görebiliyoruz oluşturduğu dizeyi. Bu şekilde kendi stilinizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.